OSM 2021'de Alanyaspor kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 maçlarını oynayacağız. Rakibimiz Hatayspor. Rotasyona çıkmaya çalıştım ama zaten ne kadar çok yedeğimiz var onu tartışılır bir konu. Tartışılması gereken bir konu. Orta sahada Tielemans yorgun. İlkay Gündoğan'ın cezası sıkıntı. Bir şekilde biraz yedek medek ayarlamaya çalıştık. Hatayspor'a karşı maçımızı oynayacağız. İnşallah bu tur atlarız. Hedefimiz tabii ki burada bir kupa almak ama işimiz hiç kolay değil. Rakiplerimiz zor. Videoya başladık direkt lap diye. İlk ataklar Hatayspor'dan gelmeye başladı. Gabriel Sara. Kimmiş sen hocam ya? Vay vay vay. Gabriel Sara'dan iki şut. Hatay'a bak. Nkoku ortasını Lewandowski. Oo. Robert Lewandowski. Merhaba. Sen göreceksin şimdi Lewandowski. Ne çektik bu Lewandowski'ne? İspanya Ligi'nde de Lewandowski var. Adam gol kralı. Her maç atıyor. Burada da bize döşendi. Rakibimiz kırmızı kart görmezse biraz sıkıntı gibi sanki. 1-0'da dönmek ne kadar. Lan bizde Neymar var. Neymar'ın hiçbir şey yaptığını görmedim. Yemin ederim ya. Yani Neymar bir yürü gitti gözünü seveyim. Satıl da rahatlayayım var ya. Bruno kimle geliyorlar? Ama ooo 2 oldu. Bruno Gomez 2-0 gerideyiz. Güzel. Güzel. Devam edelim o zaman ikinci yarıya. Yapacak bir şey yok. Hatayspor ile son 16 mücadelesinde <laughs> ikinci yere geçelim. Çok konuşacak bir şey yok. Oyun ortada. Berbat bir oyun oynuyoruz. Rakip oynuyor, biz izliyoruz. O kadar mı ya? Diallo at şunu be. At şunu bir kendimize gelelim. 70'e kadar atmazsak sıkıntı. 70'e kadar atmazsak sıkıntı, yoksa toparlanmamız çok zor. Çok toparlanacak bir oyun da yok zaten. Oturun siz ya. Hiç atak yapmayın. Aman aman ne bu hiç ne şut çekeceğiniz ya değil mi? Yorulmayın siz. Yorulmayın ya. Lan 5 şutumuz ya var ya yok. Şaka gibi. 3 mü olacak yoksa? Evet evet Diallo güzel. Ah Neymar free kick acaba atacak mı? Şaşırdık mı? Hayır. Neymar iş başında. Allah'ım Diallo atarsa ben böyle bir şey görmedim.
Diallo attı. Sevinecek bir şey yok zaten. Maç bitmiş ki. Ya Neymar bir yürü git. Vallahi satacağım. Vereceğim 5 coins'i satacağım. Çok ciddiyim arkadaşlar. Evet, 2-1 kaybettik. <laughs> Çok konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an fazla sinirlendim. Arka içimde tutuyorum. Şu maçı nasıl kaybederiz? <laughs> Var ya şu an inanılmaz sinirlendim ama. Lewandowski 9, Bruno Gomes 44, 87, Diallo 8 şut, 8 şut. Yani oynadığımız en kötü maçtı yani. Bu maç gol atmayı değil. Ya çok konuşmayacağım. 50-50 top oynama oranları görüyorsunuz. 23'e 17. Ya Neymar'a bak gözünüzü. Ya reklam bak. Vallahi sinirlendim. Reklam çıktı şimdi bak. Lan bir çıkmayın ya. Yürüyün gidin. Gel koçum. Senin sıkıntın neymiş göreceğiz şimdi. Sen kaça gidiyorsun maksimum? 52 mi? Gel hadi bir yürü git. Yürü git. Gözünü seveyim ya. Galatasaray Erzurumspor'u 4-0 geçmiş deplasmanda. Beşiktaş Göztepe 2-1 ederken Sivas deplasmanda Trabzon'u 4-1 yenmiş. Trabzon'a yeni menajer Talha gelmiş, ona hoş geldin diyelim. Aynı şekilde Sivas'a da Erol Bulut gelmiş, yakından tanıdığımız bir menajer kendisi. O da yeni maçında ilk galibiyetini almış. 4-1 güzel skor. Kasımpaşa'da Ali Karaca emin adımlarla yoluna devam ediyor. Başakşehir 2-1 geçmiş. Malatya Spor Ankara Gücü'nü 2-1 yenerken Konyaspor Gaziantep'i 1-0 yenmiş. Fenerbahçe rahat bir şekilde Ankara Gücü'nü Çaykur diye 4-0 geçmiş. Yok. Neymar olmaz. 4-3 ile de olmayacak bu gidişte. Neymar'ı satacağım. Orta saha alıp 4-5-1 veya 4-4-2'ye dönmemiz gerekecek bu gidişte. Gol atamıyoruz. Atamıyoruz yani. %56 diyecektim. Şey bozuldu. Kafam gitti. 56'da gol. Ankara Gücü Lodi ile Lodi Kelly ile 82'de Adem Büyük'ün golü ile 1-1 82'de golü bulan Malatyaspor ve maç bu şekilde tamamlamış. 90 dakikada maç uzatmalara gitti. 119'da gelen Caprari'nin golü. Oo, 119. 14 şut, 15 şut, 17 faul, 16 faul. %45-55. Güzel bir maç olmuş. Güzel maç olmuş ve 119'da Malatya turu getirmiş ya. Çok iyi ya. O golü biz atsak, videoda dengelsek uçarım burada. Ha bize bak biz. Püf.
Hafife almamaya çalıştım ama kupaya salacağım ama ligi de alamayız. Kupaya keşke asılsaymışım ya. Bak şimdi geldi aklıma. Tüh. Fabinho 19 1-0 yapmış Göztepe'yi ama dakika 37'de Messi'nin sakatlığı Beşiktaş'ta Asic girmiş. 81'de Zaha golü getiren ve uzatmaya götüren gol atmıştır ki Wilfried Zaha. Uzatmalarda da 101'de Cristiano Ronaldo'nun golüyle 2-1 öne geçen Beşiktaş kalan dakikalarda da skoru korumuş ve adını çeyrek finale yazdırmış. 14 şuta 13 şut, yine başa baş geçen mücadele görüyoruz. 53'e 47 yine ortada bir top oynama oranı 25'e 29. Yine bol pozisyonlu, güzel ve uzatmaya giden bir maç olmuş Beşiktaş Göztepe'de. Burada bir Sivas vardı. Sivas'a da bakalım. Şöyle biraz uzatmaya çalışıyorum. Fire 4'te hızlı başlamış Sivasspor. Arkasından da 9'a 9 Bakasetas 12'de Raspadori, 13'te Raspadori. 13 dakikada 3-1'lik bir skor. 44'te Fire skoru belirlemiş. İlk yarıda 4-1, 5 gol birden. Raspadori ve Fire son haftalarda sanki gözüme çarpıyor. Geriye kalan dakikalarda da gol olmamış. 17 şut 6 şut Sivas. Çok güzel bir kadro oluşturulmuş bence Sivas'ta. Sivas'a da bakacağım şimdi ama ondan önce yarın kiminle oynayacakmışız? Yarınki fikstür 16. hafta. Yeni Malatya deplasman'a gideceğiz. Kupadan çıktılar. Biraz yorgunlardır umarım. Denizli Erzurumspor güzel bir maç bize diyor. Antalya'da bir istifa geldi. Çaykur Rize Antalya. Gençler Birliği Fatih Karagümrük Manager Arda diyecektim. Göztepe Gaziantep'e karşı Sivas Fenerbahçe. Oo, güzel maç. Galatasaray Hatayspor, Kasımpaşa Trabzonspor, İstanbul Başakşehir Kayseri deplasmanına gidecek ve Beşiktaş'ta Ankara Gücü'yle karşılaşacak. Güzel maçlar bizleri bekliyor olacak. Çeyrek final eşleşmelerine bakalım. Beşiktaş eşleşmiş Hatayspor'la bizi eleyen Hatayspor'u. Galatasaray Fenerbahçe. Oo, Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde derbi izleyeceğiz. Yeni Malatya Konyaspor ve Sivas Kasımpaşa güzel eşleşmeler, özellikle Galatasaray Fenerbahçe'nin en iyi eşleşme diyebiliriz. Evet, biz yapacak bir şey yok. Şöyle Malatya'ya bir göz atalım. Arkasından 15 milyonumuz var. Sizlerle beraber bir transfer listesini bir göz atalım. Modeste yorgun. Lukaku yorgun. Kovacic yorgun. Sakat yok. Yorgun yok. Güzel bir takımları var. Modeste 8 gol. Şu Sivas'a bak şimdi ya, Sivas'a bak. Gol kralından Fire yok mu ya? Ha var, bak bak Fire. 10 golü var. Ve 1 asist.
Bir de Raspadori. Raspadori illa girmiştir ya. İmkansız girmemiz. Allah Allah. Tamam, bize de Guedes attı, bir de kaldı öyle. <laughs> Yani Fire Sterling Modest. Evet, bu şekildeydi. Ligimizi tamamladık. Haftamızı tamamladık. O zaman ne yapacak bir şey var mı? Yok. Buraya kadar herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki hafta, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeceğim. Like'larınızı ve abonelerinizi beklerim. Şu an dalgalı bir fikstürdeyiz. Umarım toparlarız. Umarım toparlarız. Malatya'da hiç çok zor. Yani şu an Hatay maçı çıkarırsak. Ya bu arada transfer listesini göze çektik ya, doğru. Bugünkü oynadığımız maçı Malatya karşısında oynarsak fark yeriz. 15 milyon euroya kimi bulabiliriz? 15 yedeklerde var mı şey? Cepte bir şey yok. Cepte bir şey kalmamış. 15 milyon, 15 milyon, 15 milyon, 15 milyon. Dolberg. Dur ya şuraya gel. Rafinha, Cadiz, Bruno Fernandes, 119. 15'e Pizzi var. Gerek yok. Van Dijk gelmiş buraya 102'lik. Of. Bunda Fenerbahçe gider alır. Lille'de Zeki Çelik var ama fiyatı fazla yüksek ya. 7.7 olsa alırdım. Yedek olarak kaleci olarak da zaten bir ihtiyacımız yok. Evet, daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Transfer listesinde kimseyi bulamadık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.